Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dado. Arkadaşlar bugün Ben. uzaylı karakterlerin gerçek oldu kolları bu kız. Bakalım gerçek oldu nasıllar. Bunları kötü Yanımda arkadaşlar şurada Johnny var ve sürpriz biri var arkadaşlar. Yanımızda bir de ben Tenizim var arkadaşlar. Burada da uzaylılar var görmüş olduğunuz gibi. Orası ne boş ya? Burası ne boş acaba arkadaşlar? Çünkü orası Senisin Anladın mı sen? Hani boşsun ya. Orası da boş. Ana, ne diyor lan sen ne diyor? Arkadaşlar gülünüzü ve konuğumuzun yanında bana neler neler diyor. Adam ol adam ol. Allah, Allah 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 İlk olarak ateş topuyla bakacağız Ondan sonra yerde uzanan yaban köpeği onu uyandırmamamız gerek ama. <laughs> Elmas er kafa elinde yol kılıçları var. Gölge hayalete. Hala burada neden kimse yok lan En sonunda arkadaşlar güncellemeye bakacağız hadi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi birbirinden farklı uzaylı. Hepsi de arkadaşlar farklı farklı güçleri var siz bu uzaylardan hangisini daha çok seviyorsanız yorumlar kısmına yazın. Sizce hangisi daha güçlü? Onu da yazın bakalım arkadaşlar. Ben e de soracağız arkadaşlar. Şimdi bakalım en sevdiği uzaylı buradan hangisiymiş? Söylesin. Burada niye kimse yok. Ben TNT'nizim. Sen senin burada hangi uzaylı daha çok seviyorsun? Bakalım söyle. Ben hepsini çok seviyorum ya. Yurt <laughs> etmiyorum. Görüyorsunuz bak Hepsini çok seviyorum. Adam gibi adamla. Ben hayır da derim la. Hayır da edeceksin la. Yok Nizati. Ne her zaman bir farkını koyarsın sen. Biz en iyisi karakterlerin gerçek hayattaki hallerine bakalım. O zaman hadi bakalım ben de en azın. Hadi bakalım Juni. Şimdi üçümüz birlikte gerçek hayattaki yüzlerine bakalım bu uzaylılar. Ama arkadaşlar bakmadan önce sizler de kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup tüm bildirimleri yapıp videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bunları yaparsınız. Beni çok ama çok mutlu ederiz. O zaman bunları yaparım. Ben beni takip et. asıl beni takip etsin. Yolu ben biliyorum ya. Lan ne yolu lan ne yolu lan. Şuradan şuraya iki adım atacağız ulan. Olsun. Olsun yine de ben götüreceğim. Yani benim video. Anladın mı? Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar burada ateşte var görünüyor olayım. Allah çok yüksek biraz uzaklaşayım yani yani. <laughs> Yanacağım ya. Ben tam buraya bu bir uzaylı böyle yani. Valla çok iyi bir uzaylıya benziyor. Yakıyor yakıyor fazla yaklaşma. Aynen yaklaş açmayacağız zaten fazla uzaklar Bakacağım gibi bakacağım Arkadaşlar i̇şte bu bakalım gerçek yüzü nasıl Ben oradan oraya nasıl geçeceğim bakalım Biraz hızlı olmam lazım şuradan açalım bakalım arkadaşlar da işte bunu gerçek ooo oh, Görüyoruz bu arkadaşlar Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar gerçek öteki hali ne kadar da çok havalı ve inanılmaz Şaşa kaldım kaldım Valla beni bir şöyle çakın bakın bakayım beni bir şöyle böyle bir çakın sıra Sırada arkadaşlar yaman köpek var Aralar ısır nasıl tatlı bizi ısırmaz umarım arkadaşlar yani şu an uyuyor galiba ben seni yani ses çıkarma fazla tamam mı ses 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 lan lan sus lan sus lan. sus, sus. <laughs> tamam tamam la korkma lan merak etmeyin ben burada olduğum sürece size hiçbir zarar gelmez çünkü ben ben seniyim Anladın ben burada olduğum sürece size kimse zarar veremez. Ben de sağdayım la Sağdayım la La! Ne diyor lan? Ben daha dünküsün öyle niye diyor onla? Öyle niye diyor Johnny bak gider bana. Tamam hadi lan üzülme üzülme. I love you hadi hadi. Ya, ne I love you? Ne diyor Johnny? Yine ne diyor ya? Valla burada akıllı üç izi toplandık. Şu an I love you diyor. Bakalım yaban köpeğin gerçek hayatındaki hali nasılmış arkadaşlar. Şöyle paravanı açalım. <laughs> şur gördüğünüz gibi bakın omletiz orada arkadaşlar burada da var aman ellemeyek şimdi kalkar balsan hepimizi yallah. Arkadaşlar yaban köpeğin gözü yok biliyor muydunuz? Gözü olmadığı için de ses dalgalarıyla böyle her şey algılıyor. Valla helal olsun yaban köpeği helal olsun lan. Zar zor irade ediyordur lan bu. Helal olsun bende. Aynen aynen helal olsun ya. Yani. helal olsun. Ben bile nasıl bulacağım o yapamam yani. Yani yapıyoruz bir şeyler işte bizde ya. Boş değiliz. Dünyayı ve evreni kurtarmak benim görevim. Ve buna kimse mani olamaz. bilgaks bile olamadı yani. Helal olsun. Olum. Şimdi sırada elmas kafa var. Elinde elmas kılıçlar var. Sana bak. Elmas kafaya bakın arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi oyunda böyle arkadaşlar böyle gözüküyor. Harbi elmastan da biz bunu madende buluyoruz lan. Biz de seni ormanda buluyoruz lan. Anala beni niye ormanda buluyorsun sen? <laughs> Anala niye gülüyorsun? Bana çok mutlu bu sokuyorsun. Yani la bu sokuyor. Gel lan gel hadi hadi. Gelemem yolumda şu an odun var. <laughs> Ulan lan ulan bir odun diyor bana da. Neyse neyse Johnny senle görüşeceğiz Bakalım senle görüşeceğiz Biz en iyisi paramanı açalım ve bu elmas kafanın gerçek etiketçisine bakalım Allah, Allah, arkadaşlar görüyoruz buna. Oo arkadaşlar elmas kafa istediği silah dönüşebiliyor arkadaşlar eliyle baksanıza. Bunu isterse silah yapar bunu kılıç yapar bunu balta yapar bunu kürek yapar her şeyi şey yapabiliyor. Acaba beni yapar mı lan? Senin heykelin yetmez lan. Evet o kadar elmas benim heykelime yetmez lan. Sırada gölge hayalet var arkadaşlar. <laughs> ah, gölge hayaleti görüyor. Uçuyor la, Uçuyor arkadaşlar çok inanılmaz. Allah çok esrarın Bir anda kaybolun bir anda ortaya çıkın. Bakın şimdi. Hani ben buradayım. Bir anda çıktım. gör korktunuz mu? Aman Allah'ım. O kadar korktum ki kalbim çıkıyordu la. Da. Bir daha yapma la. Ha. Harbi mi la? Harbi mi? Gördünüz mü arkadaşlar? Az, Nasıl az, kalbini çıkartıyorsun? La sen IQ derecen kaç la? Ne bileyim ya bir hızlı baksana bu kadar iyi oldu bak göre korktu bak göre Ya boşu ben deniz valla bunu gördüğü için çok zaten mağrumum şu an yani Bunları görmemen gerek buna Görsün görsün bak arada burada müthiş savaşçı ben varım yani ben varım ya Bakalım gölge hayaleti gerçek yüzü nasılmış Anam oh, anam anala bu ne la bu ne korktu la Arkadaşlar yani bunu görse duvarın içinden geçiyor Bakalım ben gölge hayalet arkadaşlar Sizler de gölge hayalet deniz yorumlara yazın. Duvar içinden bir geçmeyi denesin herkese. Ben deniyorum. Hop Allah ben gül hayalet değilmişim la. Ciddi ciddi denedin mi sen yani onu ya? Arkadaşlar siz denemeyin la denemeyin. Ana la bu deli siz deli olmayın la. Ya bu bana deli diyor arkadaşlar ya. Siz bunu yapın yapın siz yapabilenler yorumlara yazsın arkadaşlar ya. Yani ben yapamadım. Allah niye yapamadım la acaba? Allah acaba neden yapamadım? Bir düşün la Çok mantıklı bir şeye ulaşabilirsin la belki. Ana burada da kimse yok la. Ark bu ne lan? Bu ne la böyle? Ana burada var lan! Ana bu ne? Ana la, bu ne lan be? Ama acırayım hadi. Bana doğru Ben de burada diye kimse yok diyorum yani. Meğerse gri madde varmış arkadaşlar. Vay be vay. O zaman gri maddenin gerçek yüzüne bakalım. Yani. Evrenin en zekisi ya. En kötüyü ve en tatlışı. Gri madde uzaylısının gerçek yüzüne bakalım o zaman. Hazır mısın? Ben hazırım. O zaman açalım. Şöyle bakalım kaldıralım paramın. Allah Allah. Bu ne? Bunların el arkasında kayılar valla. Arkadaşlar görmüş olduk gri maddenin gerçek yüzü böyle Valla Gri maddeyi ezme la yanlışlıkla La ben ne diyorum sen ne diyorsun Ben diyorum bu nasıl bir şey sen diyorsun de gri maddeyi ezme Biliyorum ezmem la adamı ezmem görüyorum la Görmüyorum la ben Körsün lan sen körsün Yok demeyin Allah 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 Neyse arkadaşlar gözü yok Gri maddenin Lan sen ezdin lan adamı <laughs> Yanlışlık oldu la. Bir de diyor yanlışlıkla oldu diyor ya. Allah yani ne değişik adam. ben tenisin yani. Bu Johnny'yi katladığın için şu an seni tebrik ediyorum. Yani bu zamana kadar nasıl dayandın şu an? Şaşırdım yani. Yo ya siz nasıl değişik dersiniz böyle? Ben siz gitti yahu. Biz değişik değiliz sadece özeliz ya öz. bakalım güzellemenin gerçek hayatı yüz nasıl <laughs> Yazık Allah krimat dedi. üzere bunu ana neyse krimat diye de adam gözümün önünde yani bakalım güncel bu ne la bu nasıl arkadaşlar güncelleme istediği her forma dönüşebiliyor bile ama sen onu her şey sana bile dönüşüyor sana dönüşüyor mu Oduna dönüşüyorsa her şey dönüşür la zaten La Bir kere yaptım, bir daha niye yapıyorsun? Olmuyor işte. Bir daha yapınca o gülmüyor. Neden gülmüyor lan? Nup musun? La? Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka bu nupla? <laughs> Neyse arkadaşlar görmüyoruz bu videosunda aslında gelelim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben de, de buranın Omnit uzaylılarının gerçek yüzüne baktık. Hepsi çok uykuştu arkadaşlar. Yani adım topu elmas kava. Çeşitli çeşitli. değişik değişik uzaylar vardı yani. Hepsi de birbirinden farklıydı. Bakın orada belli şu yürüyüş ben de en azından Johnny yani helal ol ben de rızal helal oldu ya bu kadar uzaylı nasıl idare ediyor acaba Johnny de mi versem uzaylı olarak çünkü Johnny yani uzaylı olabilir la o zaman bu videomuzun daha gelip arkadaşlar sizler en çok hangi uzaylıyı sevdiyseniz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım sizi çok ama çok seviyorum Gözü çok iyi bakın olur mu hoşçakalın görüşmek üzere bye bye adios amigos ulan